Sevgili ailem, size çok güzel haberlerim var. Duyduk duymadık demeyin. Kampanyam %100 oldu. Yani tamamlandı. Tabii ki sizin desteklerinizle. Size çok teşekkür ederim. Rabbim de sizin sıkıntılarınızı ve hastalıklarınızı gidersin. Sizi çok seviyorum. İnşallah ben ilacımı alacağım, iyileşeceğim. Sizden tek bir ricam var. Lütfen diğer SMA hastası kardeşlerimi unutmayın. Onlara da yardım edin ve kendinize çok iyi bakın. Sevgili abilerim, amcalarım, teyzelerim, ablalarım. Sizi çok seviyorum. Size hayatım boyunca dua edeceğim ve sizi hayatım boyunca asla unutmayacağım. Allah'a emanet. Öptüm sizi.